Hakkı sahibine iadenin göster. Yeşili ver. İşte bu kitabın cevaplar bölümünde de kaydetmiştik ve şöyle demiştik. Tırnak açıyoruz. Yukarıda gördünüz. Yukarıda gördünüz. Sualler sorulmuş, bitireceğiz. Daha da sorulabilir. Bu çeşit suallerin soruluşu yeni bir devlet kuruldu zannine binaendir. Çünkü halbuki yeni bir devlet, yeniden bir devlet kurulmamış değil. Yeniden bir devlet kurulmuş değildir. Var olan ve fakat işgal edilip gasp edilen şeriat düşmanlarının eline geçip rejimi değiştirilen ve dolayısıyla İslami manada çalışmaz hale gelen bir devleti ihya etme, canlandırma, susturulmuş ve suskun hale gelmiş olan bir devleti yeniden dünyanın gündemine getirmekten ibaret. Gerisin geriye dönüyorum. Az sonra yine aynı nokta gelecek. C. Hilafet mevzuu, halifelik mevzuu Türkiye'nin de gündemine getirilmiştir. Bu şey göster. İşte bu bir dergi. Nokta dergisi. 70 sene önceki diyor burada. 70 sene önceki kurum, yani hilafet müessesesi yine gündemde diyor. Bu diyor. Nokta dergisi. Hilafet çağrılarının ardında kim var diyor. Sual soruyor. Hilafet çağrılarının ardında kim var? Kendi kafasına göre bir şeyler söylüyor.
Dikkatinizi çekerim. 70 sene kelimesi geçti. 70 senedir şu millet, şu ümmet başsız kalmıştır. Halifesiz kalmıştır. Ne olduğu bilinmeyen, ne olduğu belirsiz bir kişi çıkmış, saltanatı da hilafeti de kaldırmış, yerine İsviçre'den, Almanya'dan, Fransa'dan, İtalya'dan ve benzeri ülkelerden aldığı kanunları getirmiş, hilafetin ve hilafet müessesesinin yerine ikame etmiştir. Tarih veriyorum. Meclisin 3 Mart 1924'de tarihinde ne olmuş? Unutmayın bunu. Size lazım olur. 3 Mart 1924 tarihinde hilafet ilga edilmiş, lağvedilmiş, halifelik kaldırılmış. Hanedanın yani padişah sülalesinin yurt dışına sürüldüğü bir tarih. 1517 yılında, bu tarihi de unutmayın, 1500 miladi, 1517 yılında Yavuz Selim Mısır'dan halifelik müessesesini ve ona bağlı bulunan emanetleri Anadolu'ya getirmişti. O gün bugün bu emanetler ve halifelik 457 sene, tarihe dikkat edin. 457 sene Osmanlıların idaresinde kalmıştır. Bu idareyi, bu müesseseyi, yani hilafet müessesesini 457 yıl bünyesinde bulundurmuş ve emanetleri muhafaza etmiştir. O emanetler mukaddes emanet denir. İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda hala muhafaza edilmektedir. İçinizden gidip ziyaret edenler olmuştur. 1902 Kasım 1922 tarihini de unutmayın. Ne olmuş bu 2 Kasım 1922 tarihinde? Mustafa Kemal tarafından baskıyla, tehditle saltanat kaldırılmıştır. Arkasından da yani 2 sene sonra hilafet kaldırılmıştır. Kendisinin halife olarak tayin ettiği Abdülmecid'i, altına imza koyduğu Abdülmecid'i 2 sene sonra yurt dışına sürmüştür. Perişan etmiştir. Sebep ne? Emin Oktay'ın okul kitaplarında da dediği gibi Halife Abdülmecid Efendi ne yapmış? Devlet işlerine karışmaya başlamış ve beyanatlar vermeye başlamış. Adamı halife tayin edeceksiniz. Sen devlet işine karışma. Sen devlet işine karışırsan senin ağzını yırtarız. Seni yurt dışına süreriz. Olur mu? Halife olacak. Devlet işlerine karışmayacak. Beyanat vermeyecek. Olur mu? Okul kitaplarında, yani sizin İslam'da hilafetin önemi büyüktür.
Ümmetin bir gün bile halifesiz kalması caiz değildir. Müslümanların maddi manevi buna ihtiyaçları vardır. Hilafet müessesesini ihmal eden Müslümanlar, dikkatinizi çekerim, altını çiziyorum. Hilafet müessesesini ihmal eden Müslümanlar hem ümmet önünde hem de yarın Allah huzurunda mesuldurlar, sorumludurlar. Yukarıda isimleri geçenler, hilafet mevzunda, meseleyi dini yönden ele almıyorlar da kendi kafalarına göre değerlendirmek istiyorlar. Kimi nalına, kimi de mıhına vuruyor. Bunlar, söyleyin bunlara, bunlar treni kaçırdılar. Hem çok da. Bunlar kendi aralarında veya gazete sütunlarında tartışa dursunlar veyahut da veliahtler yetiştire dursunlar. Bütün bir dünya bilsin ki hilafet devletinin ihyası yapılmış, ilanı yapılmış, halifesi de intihap edilmiştir.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Artık onlara düşen bir şey var ise nedir? Gelip teslim olup biat etmektir. İşte hilafet devletinin şer'i ve hukuki hükmü. Farz. Hilafet devletinin şer'i ve hukuki hükmü nedir? Farz. Var ise, böyle bir devlet var ise onu korumak, böyle bir devlet yok ise onu kurmak her Müslümana, erkek kadın, her Müslümana farzdır. Öyle ki ümmetin bir gün bile halifesiz kalması günahtır. Ölen bir halifeyi teçhiz ve tekfin etmeden yeni halife intihap edilmeli ve seçilmelidir. Vücubu yani farz oluşu kitap, sünnet, icma ve kıyas ile sabittir. Burada delilleri var.
Bunları yazacağız. Zamanınızı almayın. Bunları kitap halinde yazacağız. Aynı zamanda tercüme ettirip bütün dünyanın ilim adamlarına, fikir adamlarına, hocalarına, Müslümanlarına, dervişlerine, şeyhlerine göndereceğiz. Burada bir noktaya daha temas edeyim. Halifeyi kimler seçer? Ehli hal vel akd müessesesi seçer. Bu şeyi bana ver. Halifede bulunması lazım gelen şartlar nelerdir? Halifenin görevi nedir? Bu risalede var. Bunu da sağına soluna yeni yeni bilgileri de ekleyerek ve sizin soracağınız bir takım suallerin cevabını da ekleyerek bir kitap neşredeceğiz. Şu kadarını söyleyeyim. İntihap edeceklerin adedinde, sayısında ihtilaf vardır. 5 kişi olması yeterlidir diyenler var. İslam ulemasından 4 kişi olması yeterlidir diyenler var. Her beldede ekseriyet olması yeterlidir deyin, lazımdır diyenler var. Bir kişinin, dikkatinizi çekerim, bir kişinin dahi evet demesiyle bu müessesenin başına getirilecek halifeyi seçmede bir kişinin seçmesi kafi gelir diyenler vardır. Ve bu hususiyle Kurtubi tefsirinin sayısını vereyim. Birinci cildinin sayfa 269. sayfasında vardır. Oradan kardeşlerimiz okusunlar. Demin söyledim. Yeniden bir devlet kurmuş değiliz biz.
Böyle bir devletin ne toprağa ihtiyacı vardır ve ne de askere. Çünkü toprağı da vardır, askeri de vardır. Toprağı İslam aleminin bir bölümünden ibaret Anadolu toprakları, askeri de tevhid bayrağı altında toplanan erkek kadın her Müslüman. Bir kısmı da esir ama oyuna getirilmiş, boynuna gaflet zinciri vurulmuş esirler. Oyuna geldiğini anlayıp boynundaki gaflet zincirini çözenler peyderpey de olsa, bu esirler peyderpey de olsa gelip İslam ordusuna iltihak etmekte ve bu gidişle kalpleri mühürlenmiş olanların, altını çiziyorum, kalpleri mühürlenmiş olanların dışında geride kimse kalmayacaktır. Bundan ümit varız. Çünkü mülk Allah'ın. Bütün bu izahlar ortada durup dururken halen ben kabul etmiyorum, biat da etmiyorum diyenler varsa bunlar ya cahillerdir, meselenin nereden gelip nereye gittiğini bilmiyorlar, ya haiflerdir, korkuyorlar. Rejim bizi yakalarsa ne yapar? Ya da mütekebbirlerdir. Yani bir takım kişileri etrafına toplamış, onların kalplerinde taht kurmuş, onların dağılmasına rıza göstermeyenlerdir. Son olarak başta da söylediğim gibi, bu toplantıyı, bu güzide toplantıyı tertip